Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar ki, Cenab-ı Hak buyurur, Müslümanlar kardeştir buyurur. Kardeşlerin arasını bulun buyurur. Allah'tan korkun. Böyle korkarsanız size merhamet ederim buyurur. Müslüman Müslümanın kardeşidir buyurur. Bunları barıştırmayı öğrenin, birbirlerine düşürmeyin buyurur. Evet. Cenab-ı Peygamber buyurur, size nafile oruçtan, nafile namazdan daha büyük bir ibadet göstereyim mi buyurur. Buyurun ya Resulallah dediler. Dargınları barıştırın buyurur. Anladık mı? Dargınları barıştırmak, teheccüd namazından, üç ayların kandil oruçlarından büyük tutur Cenab-ı Peygamber bunu buyurur. Dargınları barıştırmak için buyurur. Yalan söyleseniz de Allah günah yazmaz buyurur. Nasıl söyleyeceksin? Bir diyorsun ki, aa şimdi seni methetti bak, ne iyi adamdır, kusur yaptım, acaba beni affeder mi? Ötekine gider desin ki, gelir elini öpersem acaba beni kabul eder mi dedim mi? Dargınlık derhal kalkar ortaya. Lakin ahali bu ahlakı bilmiyor, müzevvirlikten başka bir şey yok. O senin babana sövdü, anana sövdü derken bunlar dünyada barışmışlar. Cenab-ı Peygamber'in adeti ne yapardı mübarek? İki kabile dargın oldular mı, o kabileden bir adamı öteki kabileden kardeş yapardı, ahiret kardeşliği yapardı. Anladık mı?